Cankat'a bir gidelim.
Yani hakikaten silmiş mi silmemiş mi ya?
<laughs> Silmiş, bakacağım şimdi. Cankat Koç. Kampta değerli izleyenler, gelişmeleri kendisinden alalım. Tabii Osimhen transferi artık evet anlaşıldı ama ıslak imzada resmiyete kavuşulması bekleniyor. Diğer tarafta kaleci transferine son durumlar ne? Cankat, söz sende.
Teşekkürler Cansu Canbaz. İyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de mutlu bir gün dileyelim. Sizin de belirttiğiniz gibi Avusturya'dayız. Galatasaray'ın yeni sezon hazırlıkları kapsamında gerçekleştirdiği Avusturya kampından yayınlarımız devam ediyor. Kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran'la birlikte. İlk olarak biraz düne ve bugüne değinelim. Biraz kamp raporu da aktaralım izleyenlerimize. Dün sabah saatlerinde basına açık bir antrenman vardı ve bu basına açık antrenmanda da biz detaylı bir şekilde izleyenlerimize antrenman notlarını aktarmıştık. Öğleden sonra da bir medya günü vardı. Kampı takip eden basın mensupları belirlenen futbolcularla birlikte özel röportajlar gerçekleştirdi. TRT Spor ekranında da camianın evlatlarından sayılan Galatasaray'ın altyapısında yetişmiş Yunus Akgün'le birlikte bir röportaj gerçekleştirdik. Keyifli röportajı canlı olarak aktardık Avusturya'dan. Bugün sabah saatlerinde yine bir basına açık antrenman yer aldı. Yine sonrasında da biz gün boyu bağlantılarımızı sürdüreceğiz. İlk olarak bunu söyleyebiliriz basınla alakalı. Rejiden de bir ricada bulunayım. Kulağımdaki sesi alabilirlerse, daha önce de iletmiştim ama eğer soruyu duyamayacağım, kulaklığı çıkartırsam bu detayla birlikte izleyenlerimizden özür dileyelim. Tekrar devam edelim. Galatasaray'da bugün yine antrenman gerçekleşti. Zaniolo ile alakalı şunu söyleyelim. Üst bacağında bir problem vardı hafif. Kulüp doktorları şunu söyledi, ciddi bir sakatlığı yok, sadece tedbir amaçlı takımdan ayrı çalıştı. Ayrıca yine kaleci Batuhan Admira Wacker karşılaşmasında hafif bir sakatlık yaşamıştı. Avusturya'da hastanede tedavisi devam ediyor. Avusturya kampında takımla birlikte olmayacak ama yine de Avusturya'da yer alacak, takımla birlikte dönecek. İstanbul'da da tedavisi devam edecek ama ciddi bir problemi yok. Çapraz bağında sadece bir yaralanma olduğu bilgisi var. En azından kulüpten verilen bilgi bu şekilde. Yarın da son olarak 23 Temmuz'da, yani Türkiye saatiyle 20.30'da İtalya Serie A takımlarından Cagliari ile karşılaşacak ve 23 Temmuz gecesinde de İstanbul'a dönmesini bekliyoruz Sarı Kırmızıların. Bu kısa kamp, daha doğrusu biraz da maç turu da diyebiliriz. Bu maç turu sonlanacak ve kampla alakalı şimdilik detaylar bu şekilde. Transfere değinelim. Evet, aslında gündem maddesi Osimhen. Sadece ıslak imzalar kaldı. Biz yönetimle de transfer komitesiyle de sık sık konuştuğumuzda İtalya basınına göre bu transferin bittiği haberleri yapılıyor ama biz özellikle de Türk basını olarak biraz daha temkinli gitmek istiyoruz yönetimin de önerisiyle. Çünkü Napoli tarafı her ne kadar bundan sonra artık ekstra bir istekte bulunmayacak olsa bile Çok düşük, çok çok düşük bir ihtimal olsa bile Napoli tarafının her an bir sıkıntı çıkartabileceğinin altını çizebiliyorlar. Bu yüzden de bir son dakika veya sıcak gelişme ıslak imzaya kalana kadar, yani o imza atılana kadar veremiyoruz diyebiliriz. Ama özellikle de 24 Temmuz'daki divan kurulunda Başkan Dursun Özbek'in iki müjdeyi vermesini bekliyoruz. Birincisi Osimhen. Osimhen transferi artık resmi olarak Galatasaray'da olduğuna dair bir açıklama bekliyoruz Sayın Başkan'dan ve diğeri de sermaye piyasası artırımıyla alakalı bir müjde olacak. O da zaten 85 milyon dolarlık bir gelir yapılmıştı. 21 Temmuz'a kadar bu gelir tamamlandı ve artık Bankalar Birliği borcundan da çıkacak Galatasaray. Yani Bankalar Birliği'nde artık olmayacak. Bunun da duyurusunu Başkan Dursun Özbek'ten bekliyoruz. Bu hafta içerisinde yani hem Bankalar Birliği hem de Osimhen'le alakalı artık resmiyete dökülmüş işleri göreceğiz Galatasaray'da. Bir de kaleci transferi Ederson'la mesafe kat edildi. Liste başıydı zaten özellikle de son 10 gündür, belki de hatta 10 Temmuz'dan bu yana ilk ciddi şekilde nabız yoklandığından beri teknik ekibin çok istediği bir isim. Yann Sommer, Ter Stegen gibi isimler vardı ama özellikle de teknik direktör Okan Buruk'un liste başı olması gerektiğine işaret ettiği bir isimdi Ederson. Hem oyuncunun hem kulübün 10 milyon avroluk beklentisi var. Yıllık garanti ücrette Galatasaray'ın sunduğu şartlar 6-7 milyon avro bandında. Kabul edilebilirse, o bedele düşürebilirse oyuncuyla anlaşmaya varılacak. Ayrıca kulübünün de 10 milyon avroluk bir beklentisi vardı. Yine Galatasaray'ın da 6-7 milyon avroluk bir bonservis teklifi var. Eğer şartlarda anlaşılabilirse maliyetlerde Ederson da zaten Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığını iletmişti. Bir ihtimal bu hafta sonuna kadar da Ederson transferinde ciddi gelişmeler yaşanabilir. En azından resmi görüşmeler İngiltere'de devam edebilir. Kaleci transferiyle alakalı da durum bu. Bir de Ahmet Can Kaplan ve Frankowski'ye değinmek istiyorum. Bu hafta içerisinde dün ve bugün özellikle bir menajeriyle görüşme durumu vardı transfer komitesinin. Oyuncu tarafının 2,5 milyon avroluk bir beklentisi vardı. Kulüp tarafının ise en fazla 1 milyon 750 bin avroluk bir teklif yapmasını bekliyorduk. Ama özellikle de oyuncu tarafının 2,5 milyon avrodan aşağıya düşmeyeceğini belirtmesi nedeniyle masaya oturulamadan bu görüşme şimdilik sonlandı. Büyük ihtimalle de Köln takımına gidecek. Almanya Bundesliga ekiplerinden Köln'e imza atmaya yakın diyebiliriz Ahmet Can Kaplan. Bu yüzden biraz daha sol stoperde farklı adaylara yönelecek Galatasaray. Özellikle de Monaco'dan Wilfred liste başında, bunun altını çizelim. İlerleyen günlerde Osimhen kaleci transferleri bittikten sonra stoper için de resmi görüşmeler başlayacak. Şu an sadece nabız yoklama kısmında diyebiliriz. Frankowski yine takımdan ayrılması beklenen isimlerden biri. Kiralık olarak Rennes'e gitmesini bekliyoruz. Kulüpler neredeyse anlaşmak üzere. Oyuncu da gitmeye sıcak bakıyor. Satın alma opsiyonlu bir kiralama olacak. Bu hafta içerisinde belki de Avusturya kampından sonra Polonyalı futbolcu da Lig 1'in yolunu tutacak diyebiliriz.
En azından takıma gelecekler, gelmesi muhtemeller ve ayrılması beklenenler bu şekilde hem kamp raporu hem de transferler Galatasaray'da. Yine altını çizdiğimiz gibi eğer bir soru yoksa sözü tekrar Avusturya'dan Ankara'ya bırakalım.
Cankat, kolay gelsin. Peki bu haberler içinde Hakan Çalhanoğlu kısmı nasıl bir yer kapsıyor? O konuyla ilgili yöneticilerle herhangi bir görüşmeniz oldu mu? Özellikle bu Sayın Koç'la yapılan konuşmanın ardından konu Galatasaray cenahında yönetim kadrosunda nasıl algılandı?
Tabii Hakan Çalhanoğlu konusu gündemdeydi bir hafta öncesine kadar ama yine en azından konuştuğumuz kadarıyla, bilgi edindiğimiz kadarıyla artık şu anlık çok fazla gündemde yok Hakan Çalhanoğlu. Fenerbahçe ile yaşadığı süreç tabii ki burada bir etkileme olmuş olabilir ama bu konu özelinde herhangi bir açıklaması yok transfer komitesinin. Yani Fenerbahçe ile görüşmesi olumlu ya da olumsuz bir şekilde bizi etkiledi gibi bir açıklaması yok ama özellikle de Osimhen transferinden sonra 75 milyon avroluk transferden sonra harcama limitleri de göz önüne alındığında ve transferde Osimhen'den sonra önceliğin kaleci ve stoper olması nedeniyle biraz daha bütçe bu kısımlara ayrılması bekleniyor. Yani orta saha transferine Inter'in beklentisi gibi 25-30 milyon avroluk bir bonservisli transfer şu anlık düşünülmüyor. O yüzden Hakan tarafından da çok fazla bonservis indirimi konusunda Inter'e talep gitmediğini gördükten sonra Galatasaray yönetimi biraz daha bu transferde çekilmiş durumda ama tabii ki transfer dönemi Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'da forma giymek istediğini uzun süredir belirtiyor. İlerleyen günlerde eğer Fenerbahçe cephesiyle alakalı bir gelişme olmazsa, özellikle de Osimhen kaleci ve stoper transferi yapıldıktan sonra eldeki mali şartlara göre Hakan Çalhanoğlu için de hala daha düşük bir ihtimal olsa da nabız yoklanabilir diyebiliriz ama en azından Temmuz ayı içerisinde Hakan'la alakalı bir gelişme beklemiyoruz Galatasaray'da.
Cankat, dün gece saatlerinde bir haber düştü. Tabii iddia ne yönde bilemiyoruz ama sen eminim söyleyecek birkaç sözün vardır. Donnarumma'nın da Galatasaray ilgilendiği, bir nabız yokladığına dair iddialar söz konusuydu. Bu konu hakkında bir bilgin var mıdır acaba? Şimdi izleyicilerimiz de sormuş çünkü büyük bir heyecanla bekliyorlar malum kaleciyi.
Bu İtalya ve özellikle de Fransız basınına düşen bir haberdi. Tabii Galatasaray kaleci arayan bir kulüp ve birçok isimle ismi anıldı ki gerçekten de şartlarını sorduğu birçok kaleci oldu. Yann Sommer gibi, Ter Stegen gibi, Petrovic, yine Buna dahil olan isimlerden Trafford da var. Yani birçok isimle adı anıldı. Donnarumma ile alakalı resmi olarak bir şartların sunulduğuna dair bir bilgi yok. Ama tabii ki Gardi özellikle de transferde sorumlu arabuluculardan biri, yetkili isimlerden biri ya da en azından yetkilendirilen isimlerden biri. Onun da yine aynı şekilde farklı isimlere, kalecilere şartlarını sorduğunu biliyoruz. Bu isimlerden biri de Donnarumma olabilir Avrupa basınına yansıyan haberlere göre ama resmi olarak Galatasaray yönetiminden böyle bir bilgi almadık. Bunun altını çizelim. Liste başı hala daha Ederson, eğer az önce de bahsettiğim maliyetlere çekilebilirse Ederson transferinin de bu hafta sonuna kadar bitmesini bekliyoruz.
Cankat Koç, çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Yine gelişmeler oldukça sana bağlanmayı sürdüreceğiz. Evet hocam, gelişmeler <laughs> böyle. <laughs> Uzun bir bağlantı oldu, çok detaylı oldu. Neler söylemek istersiniz? Yani tabii Hakan şu anda konuştuk, kaleci transferi dedik ama son dakika bilgiler de yavaş yavaş geliyor. Diğer tarafta Osimhen'le henüz daha ıslak imzalar atılmış değil. Bekliyor Galatasaray.
Yani ben işin bir mali tarafından bakarak, yani muhasebecilik yapmadan, nasıl alırsınız, nasıl edersiniz şeklinde bir değerlendirme yapmadan bu sermaye artışından gelen gelirin kullanılmasıyla ilgili süreci kısaca bir değerlendirmek isterim. Bankalar Birliği'nden çıkıp ama sonra bu transferlerle banka kredisi